BELGELENDİ. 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 Atalım. Fazlalıkları, yoranları, gerenleri, öfkelendirenleri atalım. Yanlış anlamaya meyilli olanları, fesatlıkta sınır tanımayanları, aklınıza dahi gelmeyeceklerle suçlayanları atalım. Korkmayalım. Yeri dolmaz diye, yenisi gelmez diye, başkası olmaz diye korkmayalım. Ne kadar süreye sığdırıldığını bilmediğimiz hayatımızda süreyi kısaltacakları barındırmayalım. Kendimizi biz kızdıralım. Kendimizi biz yoralım. Kırgınlıkları, mutlulukları, acıları, yorgunlukları bizim yüklendiğimiz şu hayatta eğer bize bir şey yapılacaksa onu da yine biz yapalım. Sanatçılar bizim için önemlidir. Hatta rol model bile seçilirler. Bizim zamanımızda hayranlık seviyesini abartılı yaşayanlar vardı. Konsere çıkan sanatçıya sarılmak için salya sümük ağlayanlar, Tarkan diye bağırıp ona sarılmak için can atanlar, sonra da bayılıp düşenler. Gerçi bunu gösteriye dönüştürüp ekrana çıkmak ve konseri en önden izlemek için de yapanlar yok değildi. Şimdiki nesil sanki daha farklı. Onlar Tarkan mı? Ha tamam, yarın söyleyin gelsin gel bana şarkı söylesin modunda. Tamam, belki bu da fazla ama hani sanatçıyı, siyasetçiyi çok yükseğe koyuyor, ulaşılmaz görüyor ve onun da insan olduğunu unutuyoruz. Onların da duyguları var. Onlar da yemek yiyor, su içiyor, diş tedavisi yaptırıyor. Yani insani tüm davranışları onlar da sergiliyor. Burnunu bile karıştırıyordur onlar. Tabii. Bir ara Tansu Çiller başbakanken yaptığı bir konuşmada ağladı da bizim millet koca başbakana bak kadın gibi ağlıyor dedi. Kadın gibi. Tansu Çiller'e. Ama biz samimi olanı, esprili konuşanı ve bizden biri gördüğümüz insanı nerede olursa olsun kendimize daha yakın buluyoruz. Ne oldu Paşinyan? Biz bu ifadeyi çocukluğumuzdan biliriz. İddialı konuşup oyunu kaybeden her çocuğa kurulan cümledir bu. 60 yaşındaki insan kurunca da sevimli geldi. 60. yaş gününde 15 barfix. Aliyev'den. Bak Paşinyan, bak.
15 dəfə 60 yaşında.
Siyasilerde, sanatçılarda seçip ya da sevip yükseğe koyduğumuz ve uzanamadığımız herkes insan. Seçilmiş olmaları, seçeni temsil etmeleri insani davranışlarının ortaya çıkmasına engel olmuyor. Yani çözüm için yollandıkları mecliste hiç mi kavga etmesinler? Hiç mi birbirlerine yumruk atmasınlar? Hiç mi su şişesini birbirlerine fırlatmak suretiyle üstün gelmeye çalışmasınlar? Çünkü halkı temsil ediyorlar. Temsil ettikleri halkı aynı şekilde temsilde böyle oluyor demek ki.
Mr. Speaker, I've been attacked in this house by the master of violence in this house, Mr. Speaker.
The Honorable K. You are out of order, get out.
Yeah.
Kutupları görmeyi ister miydiniz? Paytak paytak yürüyen sevimli penguenler, deniz filleri, foklar, kutup ayıları ve buz. Gittikçe tehlikeli oluyor evet ama yine de isteriz. Çünkü görmediğimiz her şey ilgimizi çeker. Karlı dağlarda geçen filmler vardır. İşte uçak düşer, yolcular mahsur kalır, yiyecekleri biter, su bulamazlar falan. Sen de izlerken dersin ki her yer kar, erit, iç işte, nasıl su yok? Kar suyu insanı daha çok susatır. Bilmezsin. Yiyeceği biter dersin ki orman yabani hayvan kaynıyor, vur ye işte. Çünkü sen sıcacık salonunda izliyorsundur filmi. Hatta kucağına aldığın laptop ısınıp bacaklarını yaktığı için araya battaniye falan koymuşsundur. Ama dağda mahsur kalan adamın yaşadığı zorluğu anladığını sanıp çözüm yolları bulursun. Ve hep ben olsam şunu yapardım diye düşünür. O olay her neyse onu yaşamayı hayal edersin. Çünkü hepimizin içinde bir savaşçı ruh var. Ve filmleri izlerken hep başrol oyuncusunun yerine koyarız kendimizi. Hepiniz öleceksiniz filmlerindeki gözlüklü hiç biz olmayız.
O soğuk havaları yaşamak için kutuplara gitmenize gerek yok. Ağrı'ya gidip prova yapabilirsiniz.
Ama bu Suriyelidir ha, bunu çek.
Trafikle ilgili küçükken bize öğretilen ilk kurallar ışıkların ne anlama geldiği, karşıdan karşıya geçerken sola, sağa, sonra tekrar sola bakmamız gerektiğiydi. Zaman değiştikçe kuralların da artması gerekiyor. Sen sanıyorsun şu an trafikte değilim, iş yerimdeyim, trafikle ilgili kurallar bitti. Bitmez. Artık sadece sağınıza, solunuza değil, arkanıza da bakmanız gerekiyor. Trafikte değilken bile. Yok ben marketteyim, mağazada ne trafiği, yok ben şu an güvendeyim, evimdeyim falan. Yok. Biz olmaz denilen ne varsa zirveyi görmüş insanlarız. Biz eczaneye girip konukların kucağına düşen araba lastiğini gördük. Önce Adana'daki efsaneyi bir hatırlayalım. Her an her şey olabilir. Gerçi trafikte sinyal vermeye bile üşenen ve gerek görmeyen insana trafik dışında da dikkatli ol fikrini ne kadar kabullendirebilirsin ki? Asıl trafikte boş yolda bile sinyal verenle sinyal kolunu mühendisler tarafından aman işte fantazi olsun diye yapılmış gören, çöp kovası bulamadığı için çöpünü çantasında ya da cebinde taşıyanla çöpünü yere atan, kırmızı ışıkta dururken arabasındaki pislikleri yola döken insanın oyu bir sayılmasın. Sarılmak. Sevindiğimiz zaman, üzüldüğümüz zaman, korktuğumuz zaman, kavuştuğumuz zaman, ayrılacağımız zaman yaptığımız bir eylem. Çok amaçlı diye buna denir işte. İsviçre çakısını bile geçer. Güç almak, güç vermek için en büyük destek. Gücü aldın, desteği gördün. O zaman iş yerine dalan arabayı yumruklayabilirsin.
Araba yok. Trafiğe uzağım. Elimde telefonum, salına salına yürüyorum. Yağmur var. Şemsiyemi de açtım. Yine sağıma soluma, önüme arkama bakacak mıyım? Yok. Yani bu sefer onlar da yetmeyecek. Bir de yukarıya bakman gerekecek ama bakman da seni kurtaramaz. Zira bu seferki vur, yarala, öldür şeklinde cereyan ediyor. Göklerden gelen bir tehlike de vardır. Çok hızlı. Aniden. Görüntüler Endonezya'da belgelendi. Neyse ki olay sadece yaralanmayla atlatılmış. Çay önemli. Ot suyu ama tiryakisi çok. Deprem olurken, soygun olurken çay içmeye devam eden bir milletiz biz. Elimizdeki bardakla depremden kaçar, soyguncuya altınları sol elimizle veririz. Çünkü sağ elde çay vardır. Ve hala bu iddiamın arkasındayım. Tembeller çok zekidir. Ama çay seven tembeller daha zekidir. Fiziken sağlamsan ve biraz da fizik bilgin varsa çay sevdandan taviz vermeden üstesinden gelemeyeceğin iş yoktur.
Bizim hakaret sözcüklerimiz vardır. Kuş beyinli, angut. Niye bu ifadeleri kullanırız? Beyinleri küçük olduğu için mi? Karınca beyinli, çekirge beyinli niye demiyoruz o zaman? İki hakarette kuşları aşağılar gibi görünür. Kuş beyinli ifadesi aslında bir iltifat. Yapılan araştırmalarda kuşların araç yapabildikleri, soyut kavramları anlayabildikleri ve hatta Picasso tarafından yapılmış resimleri dahi tanıyabildikleri bulundu. Ben şahsen tanımam. Angut kuşuysa eşi öldüğü zaman gözlerini bir dakika bile eşinin ölüsünün üstünden ayırmadan o da ölene kadar onun başucunda bekler. Eşi öldükten 40 gün sonra yalnız yapamayıp eş arayan bizim insanımızdan zaten angut olmaz. Doğasına aykırı bir kere. Yani kuş beyinli derken biraz daha düşünmek lazım. Bazen büyük cüsseli ya da yetenekli olmak yetmez. Zeka çok şeydir. Farklı yerlerde farklı kişiliklerimiz vardır bizim. Bulunduğumuz yere göre tavrımız değişir. Bir büyük meclisinde tanıştırıldığımız yeni ailede. Çünkü kayınvalide baştan aşağı süzer. Sen de dersin ki dur acık normal olayım yoksa beğenmeyecek beni. Kamera açısına girdiğinde de değişirsin. Normalde Erol Taş'ın elinde tavuk budu varmış haliyle hunharca ha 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 diye kahkaha atarken birden kamera seni çeker, hemen kendini toplarsın. Kahkahan tebessüm haline alır. Gülerken biraz çirkinleşiyoruzdur belki, bilmiyorum ama içimizde birçok kişilik beslediğimizi biliyorum. Kamera önü ve arkasındakiler. Devede kulak.
Yemek yeme adabı vardır. Bunlar bize küçücük yaşlarda öğretilmiştir. Ama sanırım hepimize değil. Ağzında yemek varken konuşulmaz. Yemek yerken ağız şapırdatılmaz. O kadar sinir bozucu bir durumdur ki bu. Tamam, dilindeki her tad alma hücresiyle yemeğin keyfini çıkarmak istersin de bize niye ilan ediyorsun? Sakız çiğnerken de bunu yapanlar var. Ağzına terlikle vurasın gelir. Evet, bazı ülkelerde ağız şapırdatmak ve geğirmek yemeğin lezzetli olduğunu belirtmek için yapılır da biz o bazı ülkelerde yaşamıyoruz. Yalnız insan yaparken çok itici ama hayvan yaparken de çok sevimli gelir bu durum. Normalde duyunca çıldırtan ses bu sefer ay yerim nasıl da sevimli ye döner. Biz de hiç normal yaratıklar değiliz yani. Yabani hayvanlarla anlaşma isteğimiz son zamanlarda had safhada. Ya da eskiden de vardı ama işte herkesin elinde kayıt cihazı olmadığı için tüm anlaşma çabaları heba oluyordu. Yalnız verdikleri tepkilerde onların da bizimle iletişim kurmayı istediğini gösteriyor. Ya da kendilerince eğleniyorlar, bilmiyorum. Biz tilkiye çay, kahve, yemek ikram edelim davetinde bulunuruz. O da sevimli sevimli bakar. Ya da ben sevimli diyorum ama kafasından kim bilir neler geçiyordur. Dur bak iyi insana benziyor, azıcık gönlü olsun bari deyip kendince o da bizi mi avutuyordur acaba? Artık o kadar muallakta kalıyoruz ki yaptıklarını görünce. Görüntüler Rize'den.
Bir bunların haline bak. Bir masada bir masada ya. To siz kimden izin aldınız da buraya çıktınız? To he mi? Sen izin aldın mı? He mi? İzin aldın mı benden? Kime diyorum ben? Ya ben kime diyorum, oyun oynama, bırak elmayı. Kime diyorum? Sen benden izin aldın mı? Sen mi yaptın be hepsini? He mi?
Bir buna bak. Oynar. Ne oldu? He? Telefonu mu kapacaksın? He? Telefonu sağlıyor muyum ben? Ne haber? Çay içer misin? He? Boncuk, çay içer misin? Kahve mi yapayım çay? Ne iç? Sen ne istiyorsun? Kahve mi yapayım, çay mı yapayım? Kahve mi yapsın, çay mı yapsın? He? Kahve mi yapsın, çay mı yapsın, kahve mi yapsın, çay mı yapsın? He? Çay mı yapayım, kahve mi? Karnın aç mıydı? Buklama edeyim mi sana? Yerlerin yağından. Hem mi ben kime diyorum ya? Kiminle konuşuyorum ben?
İzleniyoruz. Her yerde kameralar var. İşte, sokakta, girdiğimiz mekanlarda, trafikte arabanın içinde. Ceza yiyorsun, foto geliyor, parmağın burnunda. Tamam, suç işleniyor, polis hemen enseliyor. Hırsızlar yakalanmamak için çuvala giriyor, polis yine yakalıyor. Adı üstünde, güvenlik kamerası. Güvenliğimiz için çok gerekli, iyi de oluyor. Bir de ormanlardaki kameralar var. Foto kapanlarda hem ormanların güvenliği hem de yaban hayatını gözetlemek için çok önemli bir uygulama. Buraya kadar güzel. Hadi dedin ki yeter, bıktık şehirden, hafta sonu az gidip doğaya karışalım. Gittin. Çayını da aldın gittin. Bir termos. Kocaman. Oh, yarasın. İçtin hepsini. E ne olacak şimdi? Her yerde kamera var. Ama nerede olduğunu bilmiyorsun. Allah'ını seven neye benzediğini söylesin de bari millet ağaçlarda nasıl bir şey arayacağını bilsin. Hayır, kimsenin özeli kalmadı. Kimsenin. Çocuklar çok kıymetlidir. Onlar bizim geleceğimiz ve onlar hep olmamaları gereken yerde olmak isterler. Ve en istenmedikleri yerde düğün salonlarının pistleridir.
Özel gecelerde davetiyelere kibarca çocuklarını da getirmezsiniz artık konulu çocuklarımızı uyutup gelelim yazılı uyarılar yapılır. Düğün başlangıcından sonuna kadar çocuklarımızı lütfen pistten çekelim anonsları geçilir. Tam böyle Ankara havasında coşmuşken birinin çocuğunu ezmek istemezsin tabii. Ama çocuklar yine inatla en istenmedikleri yerde olmak isterler. Çocuğunu ısrarla pistten çekmez, sen üzerine basınca da sana sataşır annesi. Sen orada iki köçek döneceksin, rahat olmak istersin ama anne de rahat olmak ister. Çocuğa çık oradan der, komutu verir ama takibini yapmaz. Görevini yapmıştır çünkü, uyarmıştır. Sonra çocuğuma niye bastın? Ama işte düğün ahalisi de olsan, kraliyet ailesi muhafızı da olsan bu sorunla karşılaşabiliyorsun. Bazı şeyler vardır, cinsiyetle özdeşleştirilmiştir. Mesela yemek yapmak kadınların işiymiş gibi görünür ama neredeyse bütün aşçılar erkektir. Ha aşçı evde gidip yemek yapar mı? Benim tanıdıklarım yapmıyordu. Yani hani sabahtan akşama kadar iş, evde de mi iş? El işi yapmak, örgü örmek. Bu da kadınlara özgü görünür değil mi? Yani örgü ören erkeği çok fazla görmemişizdir. Okulda eskiden dersi vardı bunun. Erkekler de katılıyordu. Hani yine şişle yapılan örgüleri yapabilirlermiş gibi geliyor. Çünkü şişle öyle ya da böyle bütünleştikleri bir yer var. Amaç farklı ama olsun. Eli şiş tutmuş. Peki ya tığla örgü ören? Hadi ördü. Bunu otobüste, kahvehanede arkadaşlarının yanında yapan, arkadaşları tarafından alay konusu olmaya korkar insan değil mi? Yapmaz sanıyorsunuz değil mi? İşte özgüven, işte dünyayı umursamama, işte kim ne derse desin ben istediğimi yaparım hacım tavrı. Ve işte örgü ören dede. Dedeye sahip çıkalım.
Evet, Bursa'ya dair her şey. Şu an dedemiz örgü örüyor ve çok da güzel örüyor maşallah. Evet, Bursa'ya dair her şey.
Bazen yaşadığımız şeyleri fazla içselleştirir, fazla konsantre olur, başka geliriz. Özellikle de uhrevi konularda, dini sohbetlerde. Yaş biraz ilerleyince etki biraz daha fazla olabiliyor. Tam gözlerini kapatmış ve kendini kaptırmışken şöyle tüm konsantre halinde içini dolduran o coşku artık dışarı çıkmak için direnir. Ve tabii ki ilk sığınağımızın sahibine seslenmek istersin. Ama işte ses desibeli biraz yüksek olunca seni o ruh haline sokan kişi de neredeyse korkudan kalp krizi geçirebilir. Bu dedeye de sahip çıkalım.
شهيدا محمد
Atalım. Fazlalıkları, yoranları, gerenleri, öfkelendirenleri atalım. Yanlış anlamaya meyilli olanları, fesatlıkta sınır tanımayanları, aklınıza dahi gelmeyeceklerle suçlayanları atalım. Korkmayalım. Yeri dolmaz diye, yenisi gelmez diye, başkası olmaz diye korkmayalım. Ne kadar süreye sığdırıldığını bilmediğimiz hayatımızda süreyi kısaltacakları barındırmayalım. Kendimizi biz kızdıralım. Kendimizi biz yoralım. Kırgınlıkları, mutlulukları, acıları, yorgunlukları bizim yüklendiğimiz şu hayatta eğer bize bir şey yapılacaksa onu da yine biz yapalım. Hoşça kalın. BELGELENDİ. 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 BELGELENDİ.